Çocuğum sürekli ekran istiyor. Ben hangi saatlerde ekranla karşı karşıya kaldığını bile kontrol edemiyorum. Sürekli yemek istiyor, sürekli mutfaktan çıkmıyor. Çocuğumun ağzına bir lokma bile koyamıyorum. Ne zaman uyuduğu, ne zaman kalktığı bile belli değil. Çocuğumun hayatında ne bir düzen var, ne bir rutin var. Ben bunu nasıl sağlayacağım? Konumuz çocuklarda düzeni ve rutinleri nasıl sağlarız? Ocak ayı boyunca rutinden, ritimlerden ve çocuğumuzun hayatında, kendi hayatımızda da düzenin öneminden bahsettim. Sürekli de dilime pelesenk olan bir cümle var. Hayatımızın her alanında bir düzen olmalı ki hayat bizim için kontrol edilebilir, yönetilebilir ve öngörebildiğimiz bir koşulda kendimizi güvende hissettiğimiz şekilde olmalıdır. Bu yüzden düzen her daim kaosu bitirir, kaosu sonlandırır ve hepimizi en temelde güvende hissettirir. Bu yüzden biz yetişkinlerin bile düzene ihtiyacı varken çocukların hayatında, bebeğin hayatında düzen aslında bir lüks değil, bir ihtiyaçtır. Çocuğunuzun davranışları ile ilgili pek çok noktada çözüm bulmakta zorluk çekebiliyorsunuz ama ilk etapta hayatınızın ne kadar düzende olduğunu sorgulamalısınız. Bu nedenle bana gelen danışanlarımda ilk çalıştığım noktalardan bir tanesi aslında düzen. Düzen her zaman aileye göre, kişiye göre değişkenlik gösterir. Bu yüzden Örnek Düzenleri Hayat Evde Başlar ismindeki kitabımda görebilirsiniz ve Çocuklu Hayat kitabında görebilirsiniz. Ama burada düzeni her zaman kendi ihtiyaçlarınıza, yaşam koşullarınıza, şartlarınıza ve çocuğunuzun durumuna göre belirlemeniz gerektiğini de şöyle bir kenara koyup anlatmış olalım. Şimdi çocuğunuzun hayatındaki düzen, davranışların, olumlu davranışların kazanılmasında ve sorumluluk alma konusunda da çok değerlidir. Çünkü her türlü tekrar aslında alışkanlıkları getirir. Ve tekrar ettiğiniz sürece çocuklarınızın da kendi sorumluluklarının farkına varması ve sorumluluklarının alması için iyi bir zemin hazırlamış olursunuz. Ki çocuklarla ilgili en çok şikayet ettiğimiz durumlar nelerdir? Bu çocuk yemeğe oturmuyor, bu çocuk uyku uyumuyor, bu çocuk derslerini çalışmıyor, bu çocuk kendi odasını toplamıyor, bu çocuk hiçbir şekilde sorumluluğunu almıyor, ben söylemeden tuvalete bile gitmiyor, hatta dişini bile fırçalamıyor. Şimdi bunlar yaşamın getirdiği gerekliliklerse siz sadece bu gereklilikleri çocuğunuzun uygulayabileceği alanı sağlamaktan sorumlusunuz. Ama sürekli çocuğunuza söylenerek, ısrar ederek ya da zorlayarak bu alışkanlıkları kazandıramazsınız. Peki ne mi yapacağız? Evinizde bir düzen kuracaksınız.
Ve bu düzeni sağlarken en temel ihtiyaçlarınız üzerinden bu düzeni sağlamalısınız. Ki önceki videolarda ufak tefek bahsetmeye başlamıştım aslında. Ev düzeni çok değerli ve burada aile olduğunuzu hissetmeniz gerekiyor. Çocuğunuza odaklı bir düzen kurmak yerine evinizde birlikte hareket edebileceğiniz bir düzen kurduğunuz zaman çocuğunuz da o ekibin bir parçası olduğunu hissedecektir. Evinizde düzeni sağlarken önce çocuğunuzu yanınıza alın. Şöyle bir birlikte bir aile toplantısı yapın ve ihtiyaçlarınızı belirleyin. Bu ihtiyaçlar doğrultusunda en temel ihtiyaçlarınız üzerinden bir düzen sıralaması yapın. Bu nedir? Evin uyanma saati olsun, evin beslenme saatleri olsun, babanın geliş gidiş saatleri, annenin geliş gidiş saatleri, çocuğun eve geliş gidiş saatlerini belirleyin mutlaka. Ve bunlar doğrultusunda ortak bir noktada beslenme saatlerini, evde oyun saatlerini ve uyku saatlerini belirleyerek bir düzen yazın. Ve bu düzeni de yazarken çocuğunuzla birlikte yazın lütfen. Büyük bir kağıt alın ve bu kağıdın üzerine tıpkı benim Süper Dadı'da yaptığım gibi uyanma saatini, ders çalışma saatini, evde ekran saatini, uyku ve beslenme saatlerini, belki dışarı zamanlarını bile o listeye yazarak bir düzen kurun. Saati saatine ve o düzene birlikte çocuğunuzla birlikte duvara asın. Çocuğunuzla birlikte düzeni yazdıktan sonra, astıktan sonra sürekli çocuğunuza sorumlulukları hatırlatmak yok. Tekrar ederek sürekli onun yapmaları gerektiği noktaları hatırlatmayacaksınız, söylemeyeceksiniz, hatta söylenmeyeceksiniz. Çünkü siz hayıflandığınız sürece, şikayet ettiğiniz sürece, hatırlatmalarınız olduğu sürece çocuğunuz kendi sorumluluklarının farkına varmayacak. Buradaki kayıplarının da farkına varmayacak ve sorumluluklarını almak için de istekli olmayacaktır. Bu yüzden biraz kendimizi geri plana atacağız ve çocuğumuzla ilgili düzeni sağlarken hatırlatmalarımızı düzen sayfasından yapacağız ve çocuğumuzun da hata yapmasına fırsat vereceğiz. Bu koşullar dahilinde siz eğer çocuğunuza örnek olmak istiyorsanız bütün süreci sizin tamamlamanızı istiyorum. Çünkü sen yemek sofrasına çocuğundan önce gidip hevesle oturduğunda, yemek sürecini başlattığında ya da uyku zamanı geldiğinde ışıkları kapatıp sen sakin bir ev hayatına geçtiğin zaman çocuğun da yavaş yavaş seni örnek almaya, model almaya başlayacak ve kendisi de o beslenme ve uyku sürecine hazır olacaktır. Bu sadece birkaçı. Diğer taraftan çocuğunuzun ders çalışmasını istiyorsanız da eline bir kitap alıp sen okumaya başladığında ders çalışma zamanında çocuğuna yine güzel bir örnek olacaksın ve çocuğun okumaya hazırlanması için de iyi bir lider oluyor olacaksın. Haftaya sizlerle birlikte ortak bir örnek düzen yapıyor olacağım. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.